Sence senin kaç tane oyuncu kartın vardır? Sana e, shortslarda sormuşlar hep kaç tane Mehmet'in kartı var diye.
Anne, anne ben bozacağım, Mehmet bozacak.
üç yüz elli iki bence. Tahminim üç yüz elli iki.
Say bakalım kaç taneymiş.
Çizimi.
Haydi tek tek sayıyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Anne her birinde on tane var ya ama şunlar eksik.
Anne.
Evet, sen en iyisi tek tek say.
Anne ben
Hadi.
Anne şuraya gelene kadar onar onar sayın.
bunları saldım. Anne ben bunları
Tamam.
Çünkü şurası yarım.
saldım.
on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan,
Yüz, yüz,
iki yüz,
iki yüz, iki yüz bir, iki yüz iki,
iki yüz, iki yüz, iki
iki yüz üç,
iki yüz üç,
yüz, iki yüz.
iki yüz üç, iki yüz dört, iki yüz beş.
iki yüz üç, iki yüz dört, iki yüz beş, iki yüz altı, iki yüz yedi, iki yüz sekiz, iki yüz dokuz, iki yüz on, iki yüz on bir, iki yüz
Anne, anne, bak böyle böyle sardım bunları. Ben bunları sardım anne, anne.
Heh.
Anne ben bunları sardım.
on iki, iki yüz on üç, iki yüz on dört, iki yüz on beş, iki yüz on altı, iki yüz on yedi, iki yüz,
Say kızım. iki yüz on altı, iki yüz on yedi, iki yüz on sekiz, iki yüz on dokuz, hadi hızlanalım. iki yüz yirmi, iki yüz yirmi bir, iki yüz yirmi iki, iki yüz
iki yüz.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki, on.
yirmi üç, iki yüz yirmi dört, iki yüz yirmi beş, iki yüz yirmi altı, iki yüz yirmi yedi, iki yüz yirmi sekiz. Hayır, bir yukarısına geçtin. A- aşağıya geçtin.
Kaçtı en son?
Hayır, en son şuradasın. Galatasaraylı'dan devam edeceğim.
En son kaçtı?
iki yüz yirmi dokuza devam et.
Ben hangisiyim anne?
iki yüz yirmi dokuz, iki yüz otuz, iki yüz otuz, iki yüz otuz bir, iki yüz otuz üç, iki yüz otuz dört, otuz beş, iki yüz otuz
Ben, ben, ben buyum anne. Anne, anne, anne.
He.
altı, iki yüz
Ben buyum ha.
Evet.
otuz yedi, iki yüz otuz sekiz, iki yüz otuz dokuz,
iki yüz otuz sekiz. iki yüz kırk.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
iki yüz kırk, iki yüz kırk bir, iki yüz kırk iki, iki yüz kırk üç, iki
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Hepsi karıştı.
yüz kırk dört, iki yüz kırk beş, iki yüz kırk altı, iki yüz kırk, iki yüz kırk sekiz, iki yüz kırk dokuz, iki yüz elli, iki yüz elli bir, iki yüz elli iki, iki yüz elli üç, iki yüz elli dört, iki yüz elli beş, iki yüz elli altı, iki yüz elli yedi.
Anne ben sardım. Sardım.
Anne tahminimi değiştirebilir miyim?
Tamam, ben bir şey söyleyeceğim. Bence bu videoyu izleyenler tahmin yürütsün.
Bence,
Sizce kaç tane oyuncu kartı vardır?
bence, anne bence üç yüz yedi. En son kaçtaydım ben?
Anne.
Bakalım kaç taneymiş. Bi- bile, bilecekler mi?
En son ben kaçtaydım?